Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yanımda Süleyman Ali var.
Süleyman. Kardeşim.
Kardeşim var. Ben oynuyorum şimdi. İlk ben oynayacağım. Tamam. Çünkü Süleyman da sıra video çekmeden önce oynadı o.
Naz yenilirse bende sıra arkadaşlar.
Yenilmezsem yine bende.
Yo. Yo Naz.
Şaka şaka.
Böyle o şeyle. Al onu, al onu.
Bir şey alacağım sonra.
Oyun başladı.
Ya direkten bana niye geliyorsun abicim ya?
İşte bilmiyor. Bilmiyor Naz. Rahat bırak adamı. Yine canını vermeye mi gidiyor? Evet. O öl, öl. Tam ölecekti. Adamın duvarını kırmış adam. Zombi yani. Baksana Naz. Ay çünkü oraya kimse girmemiş. Ya da girmiş girmiş.
Diğer videoda PKXD oynayacağız arkadaşlar. Orada kendim kasmak istiyorum da o yüzden. Bir de görevim gelmiş PKXD oyna diye.
Şimdi arkadaşlar benim de bir kanalım var. Orada komik videolarım var. Komik video. Bir tane.
Süleyman Ali Cengiz kanalının ismi.
Evet. Naz, ayırma var mıydı?
Hı?
Ayırma var mıydı?
Süleyman Ali Cengiz şey bizim bilgisayarımızda şey var. Oraya yükleyecek, yani yüklerse oraya yükleyebilir. Tablete yükleyemez. Tablette benim videolarım var. Azıcık Süleyman'ın videoları var. O kadar.
Yani ayırım.
Orada videoları izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz.
İsm, abone olmayanlar için söylüyorum. Hemen abone olmayı unutmayın. İsmim de Prenses Anime, Prenses Anime. Amine değil, anime. Anime. Anime.
Anime.
Anime karakteri olan, tamam abi, böyle üstlü falan olan bir tane anime karakteri var. Yüzü.
Anam öleceğim, öleceğim. Ananı. Bak, bu reklama girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Bu saat reklamı ya. Ne zaman bitecek ki? Ha şimdi bitti. Ha, şimdi çıkabilirim. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah.
Ya bir dur Süleyman be.
Ay yenilmedi ne olmuş? Gider misin?
Adam.
Adam o kadar çok para kazanmış ki. Çok da esaf olmuş. 300 300 para veriyorlar.
Bir bölüm oynayacağız arkadaşlar. Yani Süleyman oynayamayacak maalesef.
Niye?
Çünkü Süleyman daha yapacağım o kadar yorumlar ki. Abla BGX daha K oyna, V Play oyna, ne bileyim işte zombi oyna, zombi oyna oynamayacağız. Çünkü neyi biliyor musunuz arkadaşlar?
Yükleriz.
Tabletimizde yok.
Zombi.
Neyse.
Zombi.
Arkadaşlar bay bay.